Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi Pazar İstanbul ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak altı numara Vivaldi Strom Gökhan Kocakaya ile tek olur. Birinci ayakta altı numara Vivaldi Strom tekimizdir. İkinci ayak altı, üç, beş, iki, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, bir, yedi, onu ilave edebilir. Üçüncü ayak dört, altı, üç, bir. Dördüncü ayak beş, on, sekiz, altı ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar üç, yedi, iki ilave edebilir. Beşinci ayakta bir numara Anadolu Aslanı Halis Karataş'la tek olur. Beşinci ayakta bir numara Anadolu Aslanı tekimizdir. Son ayak altı, yedi, on bir, dört ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on, üç, iki ilave edebilir. İstanbul ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.